Ee canım, baloyu açmaya hazır mısın?
Herkesin önünde dans etmek mi istiyorsun?
Evet, ondan sonra da seni misafirler ve ailemle resmen tanıştıracağım ve büyük duyuruyu yapacağım.
Pekala, sakin ol Bloom. Çok daha zor durumlarla karşılaştın sen.
Burada bekle, hemen geliyorum canım.
Hı? Evet, nasıldım?
Ay, çok etkileyiciydin.
Hı?
Daha da iyi, muhteşemdin hayatım. Sky.
Efendim, e, aa, merhaba Diaspro.
Uzun zamandır görüşmemiştik. Eski bir dostu karşılamanın bir yolu var mı acaba?
Şey, ben...
Çünkü bir zamanlar iyi dostluk ve hatta belki de fazlası.
Bak, bunlar hep eski hikayeler Diaspro. Ve bu konuda gerçekten konuşmak istemiyorum.
Tabii, tabii, tabii. Öyleyse şerefine son bir kadeh kaldırabilir miyiz? Olur mu? Mutluluğuna Sky.
Senin de mutluluğuna Diaspro.
Hmm.